Burası Sarıkamış'ın girişinde Allah Ekber Dağı Şehitliği. Daha detaylı çekim yapacağım için şu an de yüzeysel olarak geçeceğim. Şehitliği nasıl olduğu daha da çıkacağız zaten grubumuzda. Şehitliğin girişi bu şekilde. Buradan bilgilere ulaşabilirsiniz. altmış bin şehit askerin bir bölümü burada. Yaşlar yirmi bir, on yedi, yirmi üç, on beş, on dokuz, yirmi değişiyor. Burada da muharebeye katılan komutanlar var. yirmi iki Aralık bin dokuz yüz on dört on sekiz Ocak bin dokuz yüz on beş. Yanlarında görevleri ve rütbeleri de yazıyor. Yani altmış bin şehit askerden bir bölümü. Güzel bir şehitlik kuş, ses, kuş sesleri arasında.
Bu genç yaşta denizlere attın ya
Asıl şehitlik Allah Ekber Dağları'nda. Oraya çıktığımız zaman dediğim gibi daha detaylı çekim yapacağım sizin için.